Fenerbahçe için Hasan Bek'e kısa bir şey soracağım. Sonra Galatasaray'a evet. geleceğim. Galatasaray'da sizin görüşlerinizi de alacağım. Ondan sonra da hakemlerin analizini alacağım sizden hocam. Hasan Bek'e önemli bir soru sormak istiyorum. Hasan Bek, Sadettin Saran beyefendi aday mı?
Şimdi şöyle, bir önceki kongrede, kongreye girmeden önce e, Saran şöyle bir şey söyledi Ali Koç'a. iki bin yirmi üç yılında, yani seçimden altı ay önce dedi ki senin devam etmen gerekiyor. Bir dönem daha. Çünkü iki dönem büyük para harcadın, büyük emek verdin, bu işi de öğrendin, devam et. Ali Koç dedi ki ben etmeyeceğim. Sonra <clears throat> devam edeceğim, etmeyeceğim. Neyse, sonra da son kongrede işte bu Ali Bey dedi ki sen söylemiştin bana devam etmem gerektiğini. Ben de devam etmek istiyorum. O da çekildi kongreden. Niye? Çünkü mesele Fenerbahçe'ye hizmet.
Evet.
Bu işi çünkü ciddi bir para harcıyor, ciddi bir emek veriyor. Çekildi. Şimdi şöyle bir şey var. Ama dedi ki bundan sonraki ilk kongrede ne zamansa. Mesela atıyorum şimdi imza toplanıyor ya Azinya.
Evet efendim.
Bir sürü insan arıyor Saran'ı. İmza. Sakın imza vermeyin. Neden? Doğru bir şey değil. Neden doğru bir şey değil? Biz bu başkanı üç yıllığına seçtik. üç yıllığına seçtiğimiz başkanı canımız sıkıldı, imza toplayalım, onu yapalım, yanlış. Ne zaman? iki bin yirmi yedi mi? iki bin yirmi sekiz mi? Biz kongre olur. O zaman kimse aday gider. Ben de adayım, başkası da aday. Ama ilk kongrede aday tabii ki.
Olağanüstü kongrede mi, olağan kongrede mi?
Fark etmez hangi kongre olursa olsun.
Yani Ali Bey kongre kararı alırsa
Fenerbahçe kongre kararı alırsa aday olmak zorunda.
aday. Ha, tamam.
Şu fotoğraflar e, çok anlamlı.
Çünkü
Bu e, Sayın Başkan Ali Koç aday olmadan, şey başkan seçilmeden önceki e, mevzu mu bu?
bu iki bin yirmi üç e, Mayıs ayı.
Mayıs ayı.
Pardon, iki bin yirmi dört, tabii iki bin yirmi dört Mayıs ayı, e, Nisan sonu Mayıs başı Conte ile bir görüşme yapmışlardı.
Yani Mourinho gelmeden önceki mevzu.
Conte ile de an, gelmeden önce Conte ile de anlaştılar.
Mourinho gelmeden önce. Buyurun.
Conte ile de anlaştılar. E, Conte dedi ki ben dedi işte dedi işte o zaman da işte e, bir kızı varmış, çocuğu var. O ben de işte Türkiye'de ne yaparım falan filan. Okey. E, bir, bir, ama dedi ben dedi Napoli ile anlaş, eğer siz şeyse ben Napoli ile anlaşacağım.
Evet.
Sonra konuştular, bir şey, bir prensipte anlaştılar. Bir işte rakam makam falan filan, işte rakamlar bu kadar sana be- bekliyor falan. Sonra da e, e, Saadettin Bey çekilince Ali Bey'e teklif etti. Dedi ki biz anlaştık, her konuda anlaştık bildiğim kadarıyla.
Evet.
Devam, Conte ile devam etmeniz, yani eğer devam Conte müthiş bir hoca. Sonra da olmadı. Ya işin talihsizliği şu oldu.
Napoli'ye gidiyor.
Napoli'ye gitti. Yani zaten gidecekti, Fenerbahçe'yi bekliyordu, Saran'ı bekliyordu. Olmasa Ali Bey'le de çalışacaktı. Fakat talihsizlik şu oldu. Ee, Osimhen Napoli'de.
Evet.
Eğer Conte Napoli'ye gitmese Osimhen Napoli'de kalacak, Galatasaray'a gelmeyecek.
O da orada şampiyon oldu, bu da burada.
Aa, sen oh nerelere gittin ya?
Ama öyle. Yani öyle yani sonuçta orada eğer Conte gitmese Napoli'de devam edecek.
Şimdi bu bu enteresan bir görüşme tarzı bu. Yani e, Torun, Sayın Torunoğulları e, Ertan Bey, Ertan Bey yayınladı.
Ertan, Ertan Torunoğulları. Evet.
E, yani ne diyorsunuz? Baş...
Erdal Torunoğulları'nın da kardeşidir.
Hayır. Ercan, Ercan Bey yayınlamış,
Evet bilirim.
Ercan Torunoğlu.
Ertan Bey'i referans göstermiş.
Evet. E, Beşiktaş'ta da e, diğeri de Beşiktaş'ta kongre üyesi, şey yönetici oldu.
Er, diğeri de Beşiktaş'ta. Evet.
Yönet, şu anda bir yönetici daha var.
Evet, evet. E, zaten Erdal e, futbolu bilen bir, kulakları çınlasın bir ahbabımız, dostumuzdur.
Transferi sever o da.
Ya bir de iyi yapar. E, o geçen çok bir zaman önce bir şey söylemişti bana. Demişti ki ben futbolu bilmem ama çok mühitim var, sorarım. Bu çok enteresan bir şey, sormak. Bizdeki sormamak zaten sıkıntı. Biraz sonra oraya geleceğiz. Hocam bu fotoğrafa ne diyorsunuz? Böyle gelseydi başka mı olurdu? Yani başka bir fis, başkan değil, başka mı olurdu?
Keşke.
Ya Conte çok değerli bir hoca. Çok da önemli bir hoca.
Keşke.
Tabii Hasan Bey anlattı ama içerik ne kadar, nereye kadar yansıdı, ne oldu, ne bitti bilemiyoruz tabii.
Evet. Tabii.
Ee, şu andaki söylenenler üzerinden gidiyoruz.
Bunun yayınlanması da enteresan yani.
Evet, yani neticede yani Conte'nin gelmesi başka bir şey, Mourinho'nun gelmesi başka bir şey. İkisi arasında büyük bir fark var. Ama Napoli olayı olduğu zaman ya Conte'nin Napoli'yi bırakıp gelme, yani ikilimde kalsa Napoli'yi seçer bence.
Hocam belki parayı da seçebilir.
Para orada belki önemli.
Yok, Fenerbahçe'ye anlaşmışlardı bir Fenerbahçe'ye gelmek istiyordu.
Öyle mi?
Çünkü Napoli e, İtalya Ligi okey şey ama yani zor.
Keşke Conte gelsin. iki üçte.
Yani orada kaotik bir yer Napoli.
Evet. Anladım. Peki.
Şehir de kaotik.
Ama çok başarılı oldu bu sene ve şampiyon yaptı
Çok başarılı oldu.
Hocam ne diyorsun?
takımı.
Üç futbolcu gönderdi. Yani aldı kupayı götürdü.
Lukaku ile şampiyon oldu.
Hayır, McDonald's ile Lukaku'yu çıkarttı ortaya.
Oldu.
İki futbolcu üzerinden şampiyon oldular.
Evet. McTominay hocam onu da verdi. Ya işte alsat mevzusu. İşte hastayım bu alsata ya.
Ya bize Conte de gelseydi yani Türkiye'ye, biz üç ayda onu gene sıfıra çıkarırdık.
Eleştirirdik diyorsun.
Net.
Peki Aydın hocam.
Boncuk abi, ben de Conte ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun hocam, tabii Selçuk hocam söyleyecek sonra.
Madem Conte konusu açıldı. Serie A'nın biliyorsunuz altı sezonunda beş tane şampiyonluğu var. Üçlü formasyonu en iyi oynatan hocalardan bir tanesi. En kolay yönden başarıya gitmeyi çok iyi bilen, onun üçlü formasyonu her çeşidini deneyen bir hoca. Kanat bekleri, pivot santraforu, sağlam stoperleri, merkezi sert tutması. Bence keşke o gelseydi de bu sene çifte şampiyonluk yaşasaydı. Conte gerçekten çok idealist ve takıma ruhunu katan bir teknik direktör. Yani bu sene gördüğümüz Mourinho'yla e, kıyas kabul etmeyecek kadar iyi ve kaliteli bir teknik direktör. Bu arada reklama gitmeden önce Hasan e, Altuğ Atalay kafamı karıştırdı.
Peki.
Hemen baktım, haklı olarak da sordu. Hemen söyleyeyim onu ben.
Fenerium resmi Twitter hesabında yapılan açıklamada iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda futbol A takım forma ve şortlarımız antrenman grubu yirmi sekiz şampiyonluğumuza ithafen beş yıldızlı olarak üretilmiştir deniyor. Ben de takıldım.
Tam lisanslı ürün yani.
Çünkü bu, bu evet bu, bu ürünü çünkü Hasan şey e, Mert Hakan Yandaş kızıma hediye etmişti. Ben de kafama takılınca böyle bir bilgiye ulaştım Twitter'da. Onu söyleyeyim dedim.
Tamam peki.
Yani çakma falan <laughs> değil alt tarafı.
Çok güzel yaptın.
Cenk Koray değil, Cenk Koray değil. Cenk Koray şampiyonluğu değil.
Şimdi hocam e, sataşmalara yüz vermiyor çünkü biz zaten kendi derdimizle boğuşuyoruz. <laughs> Hocam hiç uğraşmayalım. Şimdi Selçuk hocam hoş geldin. Geçen hafta bu şeye e, bu yeni çıkan mevzuyu bağlanmaya ne, Teams miydi?
Merhabalar. Evet.
Onun derdiyle uğraşırken yayını kaçırdık.
Teams.
Şimdi hocam son otuz yılda doksan beş doksan altıdan bu yana on beş kez Galatasaray.
Evet.
Hocam Fenerbahçe yedi kez, Beşiktaş beş kez, Bursa, Başak, Trabzon birer kez şampiyon olmuşlar. Ara açılmış şampiyon altmış bir kupayla almış gidiyor. Beşiktaş otuz yedi kupayla arkasından takip ediyor. O istatistiklerimiz de gelsin arkadaşlar. Verelim arka arkaya. Fenerbahçe de otuz beş kupayla devam ediyor. Ee, hocam bir bunu yorumlayın. Galatasaray haklı bir e, şampiyonluk. İki sezon üst üste doksan puanın üstünde, doksan artı puan üstünde puan toplayan istikrarlı bir takım. Ne dersiniz hocam? Buyurun.
Evet, öncelikle ben Euroleague şampiyonu olan Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Çok önemli bir başarı. Söylerim. Ee, ligimizde başarı kazanmak son derece önemli. Avrupa'ya açılan kapıdır. Dünyayla yarışma e, açısından önemli bir süreçtir ama Avrupa'da bu başarı elde etmenin ne kadar zor olduğunu ve anlamlı olduğunu çok iyi bilen bir insanım. O yüzden tebrik ederim. Çok önemli. Diğer branşlarda da e, takımlarımızın e, bu başarıya gitmesini e, temenni ediyorum.